Merhabalar efendim sevgili ikizler ve yükselen ikizler, ay burcu ikizler olan sevgili dostlar. Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben astrolog Zübeyde Yetkin. Sevgili ikizler, zaman zaman bazı insanlar hayatımıza kader gibi girer. Ama kaderin ne zaman kapandığını, ne zaman yeniden yazıldığını çoğu zaman anlayamayız. Bugün kalbinde adı yankılanan biri için buradasın sevgili ikizler. Belki bir yarım kalmışlık, belki bitmeyen bir soru, belki de sessizliğin içindeki gizli bir bağ bu. Evet, bu açılım aklındaki kişiyle hikayen bitti mi? Yoksa yeni bir başlangıç var mı? Tarot destemize bunu soracağız sevgili ikizler. Her zamanki gibi mevcut enerjileriyle başlayalım. Aklınızdaki kişi tam da şu anda an itibariyle neler yapıyor, buna bir bakalım. Ondan sonra da sorumuzu soralım efendim. Abonelerime abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm dostlara niyetle zamansız zamana diyorum. Sizler de o güzel enerjinizi gönderin, odaklanın, derin derin nefes alın sevgili ikizler. Hep beraber açılımımıza başlayalım efendim. O kartımız kendini attı gördüğünüz gibi. Aklınızdaki kişi hayatında şu anda neler oluyor? Basiretsizlikle geldi aklınızdaki kişi, bakar mısınız? Hadi bakalım detaylandıracağız. Mücadele var burada. Manipüle ve narsizm dedi. Bu arada benden bireysel danışmanlık almak isterseniz doğum haritası olur, bir yıllık öngörü, ilişki analiz haritası, yükselen burcunuz için ya da tarot açılımı için 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili ikizler. Evet, aklınızdaki kişinin mevcut enerjileriyle devam ediyoruz efendim. Öfke patlamasıyla bitirdi. Kişi basiretsizlikle geldi. Yani bu basiretsizlikte burada kişi der ki efendim ben mücadele ediyorum, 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 uğraşıyorum, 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 olmuyor. Yani kişi de olduramadığı bir süreçten geçiyor. Yani bu bir karma olabilir. Atalardan gelen bir karma olabilir. Kişi böyle bir süreçte, kişinin yıldızı düşük olabilir, nazar olabilir, bu tarz şeyler de olabilir sevgili dostlar.
Öte yandan bu kişide narsizm varsa bu kişinin narsist olduğundan bahseder ama değilse kişinin hayatında böyle bir kişi olduğunu ve bu kişiden dolayı manipüle edildiğini söylüyor sürekli kartımız bize. Biraz önce de geldi bu kart sanırım. Öte yandan kişide yenilik ve tazelenme isteği var. Gerçekten artık kendi hayatıyla alakalı, kendiyle alakalı böyle yenilik isteyen, tazelik isteyen bir durumu da var bu kişinin. Fakat çok dalgın, çok düşünceli ve öfke patlamaları yaşıyor kişi. Kişinin burada ruh sağlığı çok da iyi olmayabilir. Bakın öfke patlamaları var burada sevgili ikizler. Öte yandan çok fazla düşünen bir enerjiyle geldi kişi. Dalgın efendim, odaklanamıyor kişi. Sürekli kafasında, düşüncelerde, sürekli. Evet, mevcut enerjileri bu şekilde geldi sevgili ikizler. Tam da şu anda an itibariyle. Şimdi sorumuzu soralım efendim. Sizler odaklanın, aklınızdaki kişiyi düşünün. Ben destemi güzelce karıştırırken derin derin nefes alın. Bakalım bu aklınızdaki kişiyle hikayeniz bitti mi? Yeni başlangıç var mı? Bu açılımı 3'e ayırıyorum. İlk önce tam da şu anda an itibariyle sizin aklınızdaki kişiyle ilgili enerjinizi alacağız bu sefer. İlk önce ondan sonra kişinin enerjisini alacağız sizinle ilgili ve yakın gelecekte hangi olasılıklar mümkün onlara bakacağız sevgili ikizler. Evet, tam da şu anda an itibariyle sizin aklınızdaki kişiyle ilgili enerjilerinize bakıyoruz. Kupa yedilisiyle geldiniz burada. Kupa üçlüsü var. Ve kupa prensi. Güzel. Peki. Tam da şu anda an itibariyle bu kişinin sizinle ilgili enerjisine bakalım efendim. Ermiş kartıyla geldi kişi. Kılıç kraliçesi var. O kılıç üçlüsü. Kılıç üçlüsü ilk defa sizin açılımınıza geldi. Şimdi kısa vadeye bakalım. Yakın gelecekte hangi olasılıklar mümkün? Güzel.
Şimdi sevgili ikizler, efendim sizler kupa yedilisiyle geldiniz. Yani bu kişiyle alakalı şu anda kafanız aslında karışık. Karman çorman diyebiliriz resmen burada. O kadar çok şeyi bir anda düşünüyorsunuz ki belki yaşadıklarınızı, belki yaşanması mümkünken yaşayamadıklarınızı, kişinin yaptıklarını, yapamadıklarını belki. Belki beraber mutlu bir beraber bir mutlu beraberlik, mutlu bir yuva belki de düşünüyorsunuz şu anda. Kafanız karışık yani. Her şeyi aynı anda düşünmeye çalışıyorsunuz. Zihin kalabalık, zihin çok karmaşık. Öte yandan burada kimileriniz için de şu var. Onu gözümde çok büyütmüşüm. Onu gözümde ne kadar abartmışım diyenleriniz de var efendim aranızda sevgili ikizler. Yine burada kupa üçlüsüyle bu kişiyle arkadaş ortamında tanışmış olabilirsiniz. Arkadaş vesilesiyle, sosyal medya aracılığıyla olabilir. Keyifli zamanlar geçirmiş olabilirsiniz. Güzel, birlikteyken çok güzel, neşeli, keyifli zamanlar geçirmiş olabilirsiniz. Tekrar aynı neşeli günleri, keyifli zamanları geçirmek istiyor olabilirsiniz sevgili ikizler. Ya da işte ortak arkadaşınız varsa işte onunla size haber göndersin. Ya da o sizin aranızı yapsın gibi gibi şeyler de geçiyor. Kafanızdan çok şey geçiyor. Bilinçaltınız çok çalışıyor bu konuyla alakalı. Sevgili ikizler. Öte yandan burada kişinin size gerçekten doğru, dürüst, samimi bir şekilde gelmesini istiyorsunuz. Bunu bekliyorsunuz. Öte yandan bu var sevgili dostlar burada kimileriniz için. Yani bana gelsin, benim istediğim gibi gelsin. Hem net olsun hem samimi olsun. Hem dürüst olsun şeklinde. Temiz bir sayfa. Bakın sizin enerjiniz bu şekilde geldi. Bu kişiyle ilgili, aklınızdaki kişiyle ilgili. Yani ne yaşarsanız yaşayın, şu anda hala bu enerjiyi çalıştırıyorsunuz. Sevgili ikizler.
Kişiye baktığımızda kişi zaten ermiş kartıyla geldi. Yani aranızda güçlü bir bağ olduğunu söylüyor kişi. Ne olursa olsun, ne yaşanırsa yaşansın ki burada çok ağır şeyler yaşanmış. Kalp tarumar olmuş resmen. Yine de aranızda hala kuvvetli bir bağın olduğunu söylüyor bu kişi. İkiniz de birbirinizi hissediyormuşsunuz, öyle söylüyor kişi. Ve burada kişi şu anda aslında sessiz. Kişi de bir içine kapanma, kalbine doğru bir yolculuk var sizinle ilgili sevgili ikizler. Siz burada, yani kişiye göre siz hedefleri olan, hayalleri olan, kontrollü, hayatının kontrolünü eline alan, yapmak istediklerini yapan, o yolda devam eden bir yapıdasınız. Burada diyor ki kişi, ben senin kalbini çok kırdım. Yani burada kırık kalpler var sevgili dostlar. Belki onun kalbi de kırılmıştır. Lütfen herkes durumuna göre alsın. Burada kırılan kalp var. Ama üçüncü kişiler yüzünden diyor burada bize. Yani kişi ya üçüncü kişileri tercih etti, ya üçüncü kişileri dinledi. İşte bu yüzden, bunlar yüzünden kalp kırıldı. Sizin kalbinizi kırdı. Hatta paramparça etti. Yani bu üçüncü kişiler bazen iki taraf evli olabilir. Bazen bir taraf evli olabilir. Bazen aile, kan bağı olabilir. Kardeş, çoluk, çocuk, varsa evlat ya da dost gibi görünen birisi de olabilir. Ama bu ilişkide daha çok bu tarz konular mevzu bahis geldi sevgili dostlar burada. Kişi hala bunların enerjisinde. Evet, aranızdaki bağı hissediyor kişi. Aranızdaki ve aranızda bağ olduğunu söylüyor ama hala bu kırdığı kalbin, o kırdıysa ya da kırılan kalpleri nasıl onarırım ya da düzelir mi enerjisinde sevgili dostlar. Şimdi hikaye bitmiş mi? Hayır. Tamamıyla burada bir bitiş yok sevgili dostlar. Evet, kırılan kalpler var. Kalp kırık. Yaşananlar unutulmamış. Siz kişiye göre biraz daha duygusalsınız.
Duygusal olarak bir beklentiniz var. Ama kişi de hala kırdığı kalbi düşünüyor, kırılan kalbi düşünüyor ama onda da bitmemiş. Sizi hissediyor bir kere. Tamamıyla bitme yok burada sevgili dostlar. Bu hikaye bitmemiş. Şimdi olası geleceğe baktığımızda yakın geleceğe tılsım altılısı güç ve denge kartı var. Çok güzel. Şimdi kişi şu süreçleri atlattığında sevgili dostlar, bu yakın gelecek bir hafta 3 ay arasıdır. Bunu da belirteyim. Aranızdaki alma verme dengesinin olması şart. Bu denge yitirilmiş. Bir kişi bir taraf çok sevmiş, bir taraf inanılmaz derecede çok fazla emek vermiş. Olsun diye gayret göstermiş, çabalamış, bitmesin diye uğraştınız belki. İşte bu dengeyi kurmanız lazım. Bu ilişkide bu dengenin gelmesi lazım. Bunun için yapılması gerekenler yapılmalı. O zaman güce gerilecek bu ilişkide. Adımlar atılacak. İşte riskler alınacak sevgili dostlar. Bir araya gelinecek ve o zaman denge tamamıyla sağlanacak dedi. Bakın çok güzel. Ve bu da bir hafta 3 ay <clears throat> çok pardon arasında gerçekleşeceğini söylüyor bize tarot burada. Bu olasılığın yüksek olduğunu söylüyor. Lütfen sizler de enerjinizi bu şekilde çalıştırın. Çünkü enerji her şey demek sevgili dostlar. Karşı tarafa da enerjilerinizi o şekilde çalıştırırsanız karşı taraf da bunu hisseder. Enerji o şekilde gider efendim. Evet, güzel geldi açılımınız. Şimdi bu açılımın üstüne aklınızdaki kişiyle alakalı işaret kartlarımdan mesaj almak istiyorum bu sefer sevgili dostlar sizler için. Biliyorsunuz mesaj almadan bırakmam sizi. Hadi bakalım, bismillah. Karma dedi efendim. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla eğer yaşıyorsanız dersi almamışsınız demektir diyor. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananların içinden affet, helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin, arınmaya niyet et. Şimdi sevgili ikizler, sadece bu kişiyle alakalı değil, her ilişkinizde aynı şeyi sürekli yaşıyorsanız burada bir karma olasılığı var diyor. Olma olasılığı var. Eğer böyle bir durumun içerisindeyseniz içinizden bir affetme, yani kişiyi tamamıyla affettim seni Helal, hakkımı helal ediyorum değil burası. Kendinizi affetmeyle alakalı. Çünkü affetme enerjisi yeni başlangıçlar ve iyileştirme enerjisi taşır sevgili dostlar. Böyle bir durum içerisindeyseniz birinci adım bu sizler için. İkinci adım ise bol bol iyilik yapmak. Bol bol iyilik yapmak sevgili dostlar. Ve iyilik yaparken de şunu söyleyin. Her sabah kalktığınızda arınmaya niyet ediyorum ya Rabbim ya da neye inanıyorsanız. Bugün ben artık arınmaya niyet ediyorum deyin. O blokajlar da gider sevgili dostlar. O enerji gelirse o enerjiye bürünürsünüz ama bunu sesli sesli söylemeniz lazım. Tabii buralarda ayrı konular, uzun mevzular. Evet sevgili dostlar, sizler için de mesaj bu şekilde geldi. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli sevgili değerli dostlar. Kolektife şifa olsun diyorum. Net cevaplar için bireysel danışmanlık almayı unutmayın. Yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili ikizler.